Mısır'ın derin sırları ortaya çıkıyor. Sıradaki yıl boyunca çöl kumları altında saklanan bir gerçek olabilir mi? Antik Mısır firavunları sadece krallar mı yoksa başka bir boyuta açılan kapıların bekçileri mi? Ve bu kapının anahtarı bugün mavi fil olarak bilinen DMT adlı bir madde olabilir mi? Mısır, tanrıların yürüdüğü topraklar, gökyüzüne meydanı okuyan piramitler ve yıldızlara uzanan sırlar. Firavunlar, ölümden sonra yaşamı bilen, ruhlarını göklere taşıyan varlıklar olarak anıldılar. Ka ve Ba, ruhun iki parçası, farklı boyutlarda var olan bilinç kılavuzları. Bu bilgiler sadece bir bilgi mi, yoksa başka bir gerçekliğin izi mi? DMT, modern bilimin bile tam olarak çözemediği, beynimizde doğal olarak bulunan bir molekül. Kimyası sıradan ama olağanüstü etkileri var. Kullananlar zamanın kapsadığını söylüyor. Geometrik sesli, canlı varlıklar ve daha yüksek bir zeka ile karşılaşmalar. Bu tarifler binlerce yıl önce Mısır metinlerinde yazanlarla şaşırtıcı biçimde benzer. Antik Mısır'da mavi nilüfer çiçeği sadece bir süs bitkisi değildi. İlahi deneyimlerin anahtarıydı. Ritüellerde özel içecekler bu çiçeklerden yapılırdı. Ruhun bedenden ayrılması, göğe yükselişi, tanrılarla temas, DMT ile varlıklarla karşılaştıklarını söylüyorlar. Bazıları bu teknolojilerin dışında ama evrensel bir bilincin parçası olduğunu iddia ediyor. Ölümden sonra sonsuz yaşama ulaşma arayışı, Mısır mitolojisinde olduğu gibi, ölümden sonra yargılanan ruhlar, yıldızlar arasında yapılan yolculuklar ve sonsuz yaşama arayışı. İki dünya bir anlatı, iki çağ aynı fikir mi? Firavunlar bedenlerini altınla, zihinlerini ise sırlarla donattı. Ama belki de en büyük sır, gerçekliğin ardındaki o kapıydı ve biz o kapının eşiğindeyiz. Gerçek nedir? Bir illüzyon mu yoksa algının ötesinde bir boyut mu? Cevabı arıyorsan onu dışarıda değil, hücrelerinde bulursun. Hazır mısın? Kapıdan geçtin. Gerçek Bilgiler kanalına abone ol. Sır perdelerini birlikte arayalım.